Ukrayna'da seçimlerin ardından tartışmalar devam ediyor. Muhalefet seçimlerde yolsuzluk yapıldığını öne sürüyor. Seçim hilelerinden en çok etkilenen bölgelerin başkent Kiev, Donetsk ve Vinnytsia olduğu belirtiliyor. Kayıtlara geçen ihlal olayları ve içerikleri seçimlerin meşruiyetine gölge düşürecek nitelikte değil. Aslında burada Ukrayna halkının özgür bilinciyle tercih ettiği şey gerçekleşti. Udar Partisi seçmenlerinin yüzde bir buçuğunun oyunu kaybettiğini ve yargıya başvuracağını açıkladı. Bunun Ukrayna genel seçimleri olduğunu söylemek mümkün değil. Burada çetecilik örneği sergilendi. Hükümet oy sayımına hile karıştırarak halkın tercih ettiği sonucu değiştirmeye çalışıyor. Bu pek çok bölgede gerçekleşiyor. Siyasi analistler ise yolsuzluk iddialarına karşın Ukrayna halkının tercihini sandığa az çok yansıtmış olduğu görüşünde. Pek çok adaydan duyduk. Oyların bir kısmı çalınmış. İnanmamak için hiçbir neden yok. Ancak genelde bölgeler partisinde olması gerektiğinden biraz daha fazla ve muhalefette de olması gerektiğinden biraz daha az olduğunu görüyoruz. Eğilimler korunmuş. Ukrayna hükümeti de seçimlerin saydam demokratik ve meşru olduğu görüşünde. Yeni parlamentoda çoğunluğun tesisi şimdi kampanya sırasında kendisine bağımsız aday olarak tanımlamış olanlara bağlı görünüyor.